Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle beraber E-Devlet'e internet bankacılığı üzerinden nasıl giriş yapabilirim onu göstermeye çalışacağım. Öncelikle Chrome'u açtım. Google'a E-Devlet yazıyorum. Buradan giriş seçenekleri yazan yerde mobil imza, elektronik imza, T C kimlik kartı ya da internet bankacılığı var. İnternet bankacılığını seçiyorum. Seçtikten sonra buradan hangi bankada hesabımız varsa onu seçmem gerekiyor. Benim hesabım Ziraat'ta var. Ona tıkladım. Buradan T C kimlik numarası ve şifremizi girmemiz gerekiyor. Normal internet şubemizde kullandığımız T C kimlik numarası ve şifremiz. Oturuma açtım. Ve Ziraat Bankası eğer bu işlemin bana ait olmadı, olup olmadığını anlamak için direkt onay mesajı gönderdi. Onaylaya tıkladım. Tıkladıktan sonra buradan güvenlik kodu yazan yere güvenlik kodunu yazıyorum. Ve bu şekilde artık E-Devlet'e giriş yapmış oluyorum. Bunu niçin kullanıyorum arkadaşlar? Eğer şifrenizi hatırlamıyorsanız ya da P T T'ye gitmek istemiyorsanız şifre talebi için bunu direkt kullanabiliyorsunuz. Eğer şifreyi de değiştiremiyorsanız, çünkü güncel bilgileriniz gerekiyor. E-posta ve telefon bilgileri. Eğer bunları da eğer e, giriş esnasında yapmadıysanız, yani girdikten sonra yapmadıysanız, e, bunu internet bankacılığı aracılığıyla giriş yaparak artık kolaylıkla şifrenizi değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.